Son dönemlerde hepimiz kendi kıymetimizi, kendi değerimizi, kendi öz değerimizi başka gözlerde arıyoruz. Başka biri gelsin, beni onaylasın. Başka biri gelsin, beni sevsin ki ben değerli hissedeyim. Başka biri eğer benim yaptıklarımı alkışlarsa gerçekten doğru olurum. Yani içsel onayda birazcık kendimizi dışarıya bağlıyoruz. Oysa gerçek sevgi, gerçek onay içtedir. Yani kendi içimizdeki alandadır. Ve siz her başka gözle kendinizi aradığınızda hayatta kendinizle ilgili kayıplar vermeye başlıyorsunuz. Unutmayın, siz tek başına biricik, kendine özel, Rahman'ın katından gelmiş bir elmassınız ve kendi değerinizi başka gözlerde aramayın. Bilin ki Allah zaten sizi o kadar güzel yaratmış ki başkaları belki bunu fark edebilecek yetenekte değil. Siz bir elmassınız ve bunu unutmayın.